Sor sevdam beni gecenin karanlığında, gecenin yıldızında, batan güneşin karanlığında ve kendine bir daha sor. Umut yarım mı kalır? Yollar ortasında, kaldırım köşelerinde, ücra, ücra köşelerde. Öyle bakıp gülüp geçme. Geçip gittiğin günlerde arama, arama dostum. Bir daha gelir mi, gelmez diye düşünme. Sevdalar ağırdı. İşkence görür kendi kendine. Hücreleri çürür içinde. Sanırım kar yağar, kar yağar içine. Üşür elleri yüreğinde, sokak ortasında, kaldırım kenarlarında arar, aramaklı olur. Bir umut ışığı gibi, gecenin yanan lambası gibi, mum ışığı altında acı cigarasını çekerken ve bir daha köşesinde yazarken seni, umutlarında arar seni, seni aramaklı olur. Harman ötesinde harmanlarken ekinlerini, buğdaylarını aralarında bulur seni. Munzur gibidir sendeki kalan sevda. Fırat, Mezopotamya'nın aşkıdır. Bin yılların sevdasıdır sana sevdalanan sevda. İlkbahar, Nevroz çiçeğinin açmasında kokan karın kokusudur. Baharın tozu, toprağı, çiçeklerin açımındaki tohum, yeşeren yeşilliğin güzelliğiydi. Üstünde gülen, gülen gökyüzünün kuşağında çıkan yıldızların arasında doğan ay karanlıktayken sana sevdalar yazılmıştır. Bilesin ki bir daha bu sevda senindir. Davalıdır, davasında, sevdalıdır, sevdasında ağırdan ağırdan işler, işkenceler kendisinden. Hücreleri çürür, çürüye kalır içerisinde. Kar yağar, karların üstündeki yüreğine düşen karlar üşütür. Zincir, kelepçeler gibi prangalar sökmez yüreğinde. Bir daha, bir daha acır ve canı canından da daha yanar. Kara bulutlar çöker yağmurlar içerisinde. Şimşekler çakar sabaha acılar içinde.